Evet arkadaşlar, herkese merhaba, hayırlı günler diliyorum. Bugünkü videomuzun konusu güzel bir cihaz tanıtımı sizlere yapmaya çalışacağım. Özellikle de karavan kültürünü, turizmini, seyahatini seven, kamp hayatını seven kullanıcılarla alakalı onların çok işine yarayacak bir araç içi buzdolabı tanıtımını sizlere yapacağım inşallah. Cihazımızın markası Demmon. Alman menşei olmasına rağmen Çin'de üretilen, birçok elektrikli cihazlar gibi Çin'de üretilen bir model. 50 litre kapasitesinde. Bu buzdolabının hem 30 hem 40 hem de 50 litre kapasitesi olanları vardır. 30 litre olarak birçok ben videolarda baktım. 30 litre olanların kapasitesi düşük oluyor. Özellikle de dondurucu bölümünün. Genelde 40 litre olarak alım yapılmış. Kullananlar 40 litre olarak kullanmışlar. Ama ben 50 litre olanı tercih ettim. Çünkü uzun yola çıktığımızda dondurucu olarak veya soğutucu olarak bölümlerinin bizi yeterince tatmin etmesi gerekir diye büyük olanını, en büyük ebatlı olanını tercih ettim. Cihazımız çift kapaklı, yani çift kapaklı olması ayrı ayrı iki tane bölümün bize sunduğu bir avantaj olacak. Bunu da sizlerle paylaşayım detaylı olarak. Şimdi kutu içeriğinden de size bahsetmek istiyorum. Kutu içerisinde buzdolabımız, bir adet çakmaklık girişli kablomuz ve bir de şöyle kullanma kitapçığımız çıktı. Kullanma kitapçığımız İngilizce maalesef, Türkçe dil desteği yok. Bu arada şunu paylaşayım. Kablomuz yaklaşık 2 metreden biraz uzun, 2,20 civarında ama kendini gösteriyor. Kaliteli bir kablo. Şu an bu ekrandayken daha önceden benim tanıtımını yaptığım bir seyyar güç kaynağım vardı. Şu an ev ortamında bununla ben çalıştırdım cihazı tanıtımı yapabilmek için. Cihaz biraz sonra paylaşacağım gibi maksimum güçte çalışıyor. Kullandığı watt değerini de buradan görüyorsunuz. 36 watt işte iniyor çıkıyor 25 ama ortalama 30 ile 40 watt arasında maksimum performansta çalışırken harcadığı watt değeri buradan görmüş oluyoruz bu şekilde. Ekran ayarlarına geçmeden önce bizim için en önemli değer olan bölümlerin ne kadar malzeme alacağı, onu sizlerle paylaşmak istiyorum. Ben iki gözlü olanı tercih ettim. Neden? Farklı farklı kullanırım düşüncesiyle bunun tek gözlü olanını da tercih edenler olabilir. Şu an bu kullandığımız göz dondurucu olarak kullanılan bir göz. Yani uzun yollarda aracımıza koyduğumuzda dondurmak istediğimiz hangi ürün olursa buradan rahat bir şekilde bunu kullanabiliyoruz. Bu bölümde soğutucu olarak kullanacağımız bir bölüm. Şunu paylaşmak istiyorum. Bu cihaz kompresörlü ve gazlı çalışan bir cihaz. Yani ev ortamında kullandığımız buzdolapların mantığıyla çalışan hem derin dondurucu bölümü hem de soğutucu bölümü var. Bu gerçekten de güzel bir özellik. Ben tek Gözlü olanı tercih etmememdeki sebep ya bunu dondurucu olarak kullanacaktık tek gözlü olsaydı ya da soğutucu olarak kullanacaktık ama iki gözlü olmasının avantajı bu. Bunu özellikle almak isteyen arkadaşlar değerlendirebilirler. Bu haznelerin neler alabileceğini az çok paylaşmak için de birkaç bir şey koymak istiyorum. Bu 1 litrelik gördüğünüz gibi burada çok küçük kaldı. Şöyle ölçü olacak. Şöyle 2,5 litrelik bir meşrubat şişesi koydum. Bakın 2,5 litre olmasına rağmen yüksekliğini görüyorsunuz. Yani buradan kapak çok rahat açılıp kapanabiliyor. Yani bundan daha da yüksek, yaklaşık olarak bir 4-5 santim daha yükseğini de buradan buraya kullanabiliriz. Aynı şekilde bir de 5 litrelik koyalım. Bir şey fark edecek mi bakalım. 5 litrelikle 2,5 litrelik yan yana gelebiliyor. Yükseklik olarak böyle. Bu cihazlarda şöyle bir durum var. 30 litrelik de alsak aynı uzunluk. 50 litrelik de alsak aynı uzunluk. Sadece derinlikleri farklı. Bu cihazın yüksekliği ortalama 60 santim civarında. Bu güzel bir ölçü. Şu an gördüğümüz gibi bizim için önemli olan ölçü birimi şu 2,5 litreliğin rahatlıkla buraya dik olarak sığması. 1 litreliği şuraya koymaya çalıştığımda şöyle bir durum var. 1 litrelik görüyorsunuz. 1 litrelik kapanmıyor. Yani şurada yaklaşık olarak bir kapak boyu bir fark var. Ölçü birimini değerlendirirken 1 litrelik kaptan bir kapak boyu mesafe kurtarmıyor 1 litreliği derinlik olarak. Yanlamasına koyduğumuzda rahat bir şekilde 1 litreliği alabiliyor. Bunu da ön bilgi olarak en azından neler koyabileceğimizle alakalı bunu da bu şekilde görmüş olduk. Arkadaşlar ekran ayarlarına geçmeden önce bir dolabın özelliklerinde bir madde vardı. O maddeyi ben özellikle denedim ki böyle bir özellik var mı diye. Diyor ki şöyle yan yattığında veya belli bir derecenin altına düştüğünde cihaz kendini kapatıyor diyor. Ben denedim, gerçekten de cihaz kendini kapatıyor. Burada bir hata kodu veriyor. Tekrar eski moduna, eski konumuna getirdiğimizde cihaz normal bir şekilde çalışmaya devam ediyor. Herhangi bir şey yapmamıza gerek kalmadan. Bu güzel bir özellik. Şimdi bu buzdolabında akü koruma özelliği var. Akü koruma özelliği nedir? Yani bu aküyü bitirene kadar, sıfırlayana kadar bu cihaz çalışmıyor. Belli bir orana geldiğinde kendini kapatıyor ve akümüzü koruyor. Yani bizim yolda, dağda, bayırda kalmamamız için cihaz kendini kapatıyor. Burada şöyle bir şey var. Bunu dikkat etmemiz için bir ayar var. Bu ayarı mutlaka kullanmamız lazım. Şurada H yazan, bakın şurada görüyorsunuz, H yazan bir max'ın yanında bir ayar var. Kitapçıkta yazdığına göre bu cihazı araçta kullanıyorsak eğer mutlaka H ayarında kullanmamız gerektiğini yazıyor. Bunun sebebi de H'de çalışırken 11.1 volt gücüne düştüğünde Akümüz, cihaz kendini kapatıyor ve korumaya alıyor. Akümüz en azından sıfırlanmadan bizim kullanabileceğimiz ayarda bırakıyor. Eğer ki H'de değil de şöyle ayar düğmesine biraz basık tutuyoruz. Şöyle bir 2-3 saniye basık tutuyoruz. Evet, H'de değil de burada L'de kullanırsak eğer diyor ki 10.1'e geldiğinde kendini kapatır diyor. Bu bizim için iyi bir değer değil. Bu farklı şeylerle kullanmak için. Biz burada cihazımızı şimdi şöyle bir normale bir dönsün. Evet, tekrardan basık tutuyorum. L'yi H'ye getiriyorum. Evet, H'de kullanacağız. Araçta kullanıyorsak üreten adam bunu böyle demiş. H'de kullanacaksın. Hemen yanında Eco, yani güç tasarrufu bölümü var. Burada cihazımızı çalıştırdığımızda daha uzun ömürlü akümüzü kullanabiliyoruz. Tekrar bir daha ayar düğmesine bastığımızda Max'a geldik. Burası da hızlı soğutma bölümü. Yani eğer ki acil bir şeye ihtiyacımız olduğunda Max ayarında hızlı soğutma bölümünde bunu kullanabiliriz. Yavaş yavaş toparlayacağım. Şöyle bir şey var. Şurada bir USB bir bağlantısı var. İşe yarar yaramaz bilmem. Adam buraya koymuş. O kapağı açtığında içinde USB girişi var. Şimdi internette videolarda şöyle bir şey gördüm. Yani bu iki bölümlü olmasına rağmen diyor ki adam ikisini farklı farklı derecelerde biz kendimizin ayarlayabileceğimizi söylüyor. Hatta bunun derin dondurucu, bunun soğutucu veya farklı farklı çevirebileceğimiz söyleniyor internetteki videolarda. Ama ben kullanma kitapçığında şöyle bir bilgiyle karşılaştım. Yani isteyen kullanma kitapçığını bakabilir. Aynen şöyle yazıyor. Sadece dondurucu bölümünün, bakın soğutucu demiyorum, sadece dondurucu bölümünün derecesinin ayarlandığını söylüyor. Şöyle baktığımızda bakın bu ayarladığımız dondurucu bölümünün derecesi. Şöyle baktığımızda ben bu 18'e müdahale edemiyorum. 18'de hiçbir ayar yapamıyorum. Kitapçığında şöyle diyor. Biz dondurucu bölümünü ayarladığımızda cihaz kendini soğutucu bölümünü otomatik olarak kendi ona göre ayarlıyor. Ama not olarak paylaştığı bir bilgi var. Soğutucu bölümünün dondurma özelliği olmayacağı için diyor ki her zaman 0 derecenin üzerinde olacağını paylaşıyor. Yani biz dondurucuyu ayarlıyoruz. Kaç ayarlarsak soğutucu bölümü de ona göre kendini otomatik olarak ayarlıyor ve ayarını bu şekilde yapıyor. Ben kitapçıkta göremedim. Kendim de ekrandan bulamadım. Eğer ki bu bölümünün de ekstra kendimizin manuel olarak ayarlayabileceğimizi söyleyen varsa, bunu bulan varsa yorumlardan paylaşırsa sevinirim. Ama ben göremedim. Kitapçığında da böyle bir bilgi yok. Sadece dondurucu bölümünün derecesini ayarlayabiliyoruz. Soğutucu bölümünü otomatik olarak cihaz kendisi ayarlıyor. Bunu da özellikle paylaşmak istedim.
Evet, son olarak cihaz fiziki olarak, yani yapı olarak kendini, yani kaliteli bir izlenim veriyor. Gerçekten de kaliteli bir izlenim veriyor. Bu kapakların sağlı sollu olarak açılması, istersek bunu çıkartıp, yani çıkartması da çok kolay. İstersek bunu çıkartıp yani bu şekilde de takabiliyoruz. Bu da güzel bir özellik. Yani biz burada kullanım alanımız önemli. Kullanım alanımıza göre biz bunu istersek böyle, istersek bu şekilde açıp da kullanabiliyoruz. Onu da değerlendirebiliriz. Güzel bir klemens var. Burada kitleyen, bakın kitlediği belli oluyor. Hiç oynamıyor da, gayet de güzel. Cihaz sesi olarak da bazı videolarda biraz ses var diyorlar ama ben herhangi bir ses duymuyorum. Yani hafif. Tabii ki sonuçta burada bir mekanizma çalışıyor. Kompresörlü bir buzdolabı bu. Ev mantığıyla, evdeki buzdolaplarının mantığıyla çalışan bir buzdolabı. Ondan dolayı zaten performanslı çalışıyor. Biraz tabii ki ses olacak ama hiçbir şekilde rahatsız edici bir ses mevcut değil cihazda. Bunu da özellikle paylaşmak istiyorum. Tabii şunu da paylaşacağım. Özellikle bu araç içerisinde kullanılan bir buzdolabı. Beklentimiz de buna göre olacak. Buna göre olacak. Şu an ekranda görülen dereceler şu an içerisindekinin derecesini gösteriyor. Bakın dondurucu bölümü 18'e düşmüş. Soğutucu bölüm 19'a düşmüş. Şu an yaklaşık olarak 1 saatten biraz daha fazla çalıştığı halde bu şekilde bu soğuttukça bunlar da belli bir derecenin altına düşecek. Evet arkadaşlar, olay bu. Bu tarz cihazlar almayı düşünen, planlayan arkadaşlar hem haznesini hem özelliklerini hem de kalitesini değerlendirerek bu video umarım faydalı olur diye düşünüyorum sizlere. Sormak istediğiniz bir soru olursa yorumlardan yazabilirsiniz. Bildiğim kadarıyla paylaşırım diliyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize hayırlı günler diliyorum.